Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Yalı Çapkını'nda geride bıraktık. Sizler Yalı Çapkın'ın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinde sürpriz bir veda bizleri bekliyor olacak. Önümüzdeki bölümlerde Yalı Çapkını'nda e, ani bir veda yaşanacak. Sürpriz bir veda yaşanması bekleniliyor. Peki arkadaşlar, sizce ya, e, Yalı Çapkını dizisinde kim veda edebilir? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Benim tabii ki de aklıma gelen isimlerden birisi ise Abidin'in kardeşi olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Abidin'in kardeşi atacağı fevri adımlarla hayatından olabilir. Çünkü bence e, Seyran'ı hedef alacaktır. Ve tabii ki de Seyran'ı hedef almasıyla birlikte karşısında Ferit'i bulacaktır. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Gelen duyumlar sürpriz bir vedanın yaşanması bekleniliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.